Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte küçük bir şey duyuru videosu atmak istedim. Okullar açıldı biliyorsun bu hafta. Güzel 30'a kadar videolar alsa gibi ders puanı bilmem ne mış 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 Düsen 30'a kadar puan artacak, çok artacak. Bu akşam yarın video var ama yarın normalde Türkiye maçı gelmesi gerek. Ama sen çekemiyor. Arkadaşlar, çünkü okuldan biz 4.45'te çıkıyoruz. Evet, bilmem 6 yemek ye. 9.30'da yarın bilmem ne oldu. Video çekme, yemek yeme video şey öyle olur ama öyle istemiyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çekebilirsem Türkiye maçı çekmeye çalışacağım. Çekeceğim aklıma. Çekmezsem çarşamba günü net olarak geleceğim. Evet olsun. Çarşamba günü onun çekebilirsem bilsin tarzımızda yarın saat 17'de kanalımda olur. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bye bye. Bu arada kapatmadan önce okula açalı okulunun ilk nasıl geçiyor bunu da soruyorum. Okula düze çekçeye artı bir gelse. Öyleyse bye bye, görüşürüz, hoşçakalın.